Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda da sizlere dünkü videoda olduğu gibi maç sonucu berabere biten, maç sonucu ilk iki koduna göre uyan kodları vereceğim ülkelerine göre. Tabi burada dün söylediğimde 25-26 tane maç vardı. Eledim. Elemeye dair de neden elediğime dair de bir örnek de göstereceğim. Onun yerine de daha çok eşleşmesi olan KG var kodlarını koydum. Onları da bu videonun diyorum işte bu maçları gösterdikten sonra onlara da geçeceğim. Yani burada sizlere hem KG var bitenleri hem de maç sonucu berabere biten kodları vereceğim. Hepsi maç sonucu ilk iki olacak. Tablo tercihleri ülke ve MSI2. Bunun bir değişiklik yok. Şimdi dikkat ettiğim birkaç şey var. Bunları da söyleyeyim. Sizler de analizlerinizde ona göre göz önünde bulundurursunuz. Mesela böyle aralarında tarih farkı varken ki olan maçları takip etmenizi daha çok öneriyorum. Şimdi buna bir tane örnek vereceğim. Böyle aynı gün açılanlar var. Aynı gün açılanlarda da, çünkü bu tabloda biliyorsunuz analiz ederken o gün örnek vereyim. Kazakistan 67 yazdığınızda bugün iki tane maç varsa ikisini de görebiliyorsunuz. Şimdi böyle gördüğünüzde duruma göre aynı skorla bitiyor. Gördüğünüz gibi aynı sonuçla bitiyor ki bunun gibi çok örnek vardı. Sildim. Yani kafa karıştırmasın ama bir tane örnek olarak vereyim dedim. Gördüğünüz gibi 2 saatte arayla birisi 2, hani birisi ne denir ona? 1'den 0 olmuş. Birisi 2'den 0 olmuş. İkisi de 2-2 bitmiş. Yani bunun gibi aynı bittiğini gördüğüm çok var. Aynı gün açıldığında söylüyorum bakın bunu. Ama benim sizlere tavsiyem aynı gün açılan maçları yakalayamazsanız yani böyle 1-2 günlük farkları olan ya da işte 3-5 gün 10 gün aralarla açılmış olan kodları kovalamanız daha mantıklı. Gelelim şimdi kodları vermeye. Kanada'da 02 ilk iki kodu 02 olduğunda gördüğünüz gibi maç sonucu iki kere berabere bitmiş. Yine devam ediyorum. Kanada'da 34 ilk iki kodu 34 olduğunda iki kere açılmış. İkisi de 1-1 bitmiş. İkisi de berabere bitmiş. Zaten Kazakistan'ı söyledim. Devam ediyorum. Kuveyt'te ilk iki rakamı 29 olduğunda 3 kere açılmış bugüne kadar. Gördüğünüz gibi aralarında fark var. Ve üçü de berabere bitmiş. Tekrar devam ediyorum. Litvanya'da 37 olduğunda yine arada gördüğünüz gibi tarih farkı var. Hatta aradan 5 ay geçmiş hemen hemen. Yine beraberlikte devam etmiş. Devam edelim. Macaristan'da ilk iki rakamı 08 olduğunda gördüğünüz gibi aynı skorlarla aradan 4 ay geçmiş. Yine aynı şekilde bitmiş. Tabi burada ilk yarı ikinci yarısı değişken olabilir. Ama ilk yarı ikinci yarı değil, siz sonuca bakın. Devam ediyorum. Malezya'da ilk iki rakamı 10 olduğunda gördüğünüz gibi iki kere açılmış. İkisi de berabere bitmiş. Yine Moldova'da ilk iki rakamı 13 olduğunda ikisi de berabere bitmiş. Polonya'da ilk iki rakamı 22 olduğunda gördüğünüz gibi tarih aralıklarına bakın. Birer ay arayla açılmış, hepsi maç sonucu beraberlik olarak devam ediyor. Rusya'da gördüğünüz gibi ilk iki rakamı 20 olduğunda İki maç var. İkisi de berabere bitmiş. Tunus'ta ilk iki rakamı 22 olduğunda gördüğünüz gibi hepsi yine berabere bitmiş. Devam edelim. Umman Ligi'nde ilk iki rakamı 0-3 olduğunda aradan 2-3 ay geçmesine rağmen yine açıldığında yine berabere bitmiş. Şimdi geçelim KG var kısmına. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nde ilk iki rakamı 37 olduğunda bugüne kadar 7 kere açılmış gördüğünüz üzere. 7'si de KG var bitmiş. Hepsi 1.5 üst bitmiş. Yani 2.5, 3.5 alt üst ortada. Yani alt üste girmektense ona göre bahisler alabilirsiniz. Ama ben KG var'a göre tarattım bunu. Yani Birleşik Arap Emirlikleri ilk iki rakamı 37 olduğunda var. Devam ediyorum. Çek Cumhuriyeti ilk iki rakamı 28 olduğunda 6 kere açılmış. 6'sı da KG var bitmiş. 5 tanesi de 2.5 üst bitmiş. Devam edelim. Galler'de ilk iki rakamı 0-8 olduğunda hepsi KG var bitmiş. Yine devam edelim. Güney Kore'de 9 kere açılmış ilk yarı, yani ilk iki rakamı 0-4 ve hepsi KG var bitmiş. Tekrar devam edelim. İsviçre'de 14 kere açılmış beyler. İlk iki rakamı 38. İsviçre'de 14 kere açılmış ve 14'ü de KG var olarak bitmiş. Yani aynı seri devam ediyor. Aynı güne denk gelenler de var gördüğünüz gibi, belli aralıklarla olanlar da var. Yani şöyle düşünün. Şubat'ta 3 gün üst üste açılmış. Ondan sonra Ağustos'ta açılmış. Şimdi bakalım ne zaman açılacak. Devam edelim. İzlanda'da ilk iki rakamı 0-3 olduğunda bugüne kadar 8 kere açılmış. 8'i de KG var bitmiş. <coughs> Pardon. İzlanda'da ilk iki rakamı 0-4 olduğunda bugüne kadar 6 kere açılmış. 6'sı da KG var bitmiş. Devam ediyorum. Yine İzlanda'da ilk iki rakamı 11 olduğunda 8 kere açılmış. 8'i de KG var bitmiş. Yine devam ediyorum. Meksika'da ilk iki rakamı 29 olduğunda 8 kere açılmış. 8'i de KG var bitmiş. Singapur'da ilk iki rakamı 0-2 olduğunda toplam 6 kere açılmış. 6'sı da KG var bitmiş. Yine devam edelim. Türkiye'de ilk iki rakamı 23 olduğunda 6 kere açılmış. 6'sı da var bitmiş. 5'i 2.5 üst bitmiş falan diye devam ediyor. Son olarak yine Türkiye'de ilk iki rakamı 37 olduğunda bugüne kadar yine 6 kere açılmış. 6'sı da KG var bitmiş. Yani bu iki kodu, iki ayrı kod skalasını not alıp ona göre ilerleyebilirsiniz. Sistemde üye olan arkadaşların zaten bunları not almasına gerek yok. Zaten 2 dakikada taratarak bunları bulabiliyorlar. Onun dışında bugünlük anlatacak başka bir şeyim yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar, bol şanslar dilerim.